Sevgili izleyenler, bir başka Kapımdaki Dedektif programına daha hoş geldiniz. Programın adından da anlayacağınız üzere bir dedektifimiz var. Takip edenler bilir. Yeni aramıza katılanlar için söylüyorum. O dedektif tabii ki ben değilim. Kim? Eda Ece. Kendisini birazdan sıcak yatağından alıp programımızı başlatacağız. Eda, ne haber?
İyiyim canısı. <laughs> Sen nasılsın?
<laughs> Ay canısı.
Bu ünlüyü tanıyacak mıyım sence?
Bence tanırsın.
Merhabalar, ben Atakan, oğlum Aslan ve eşim Serap. Bugün evimize konuk olacaksınız.
Bir girer girmez tahminin var mı?
Şurada kupa gibi bir şey gördüm. Sporcu mu?
Ya girer girmez bir şey.
Şurada kupa var yani, ne yapabilirim?
Ama tamam da yani hemen bir şey söyle, ne bileyim isim söyle o zaman.
Hayır.
Hemen tahmin ediyorum.
Burada.
Pırıl pırıl çok güzel kokan bir banyo.
Evet, ay.
Çünkü mum kokulu herhalde. Ben de mum çok severim.
Bayılırım. Bayılırım.
Eda kokudan tanıyabilir. O yetenek var.
<laughs> İnşallah tanımaz ya. <laughs>
Ay anne bu.
Su. Aa.
Aa.
Aa, kitaplarım.
Ay evet.
Kitaplar kaldı.
Aa.
Zaten bir kadın bir erkek yaşıyor bu evde diyecektim.
Öyle mi?
Çünkü hem kadın çantaları gördüm hem erkek ayakkabıları gördüm. Bir çiftimizin evi diyecektim. Bir de şimdi merdivenden çıkarken şurada erkek ayakkabıları var, aşağıda da çantalar var.
Nerede gördün abi onu? Ha şurada.
Şimdi bir de çocukları olduğunu düşünüyorum.
Belki eski kitaptır, olabilir.
Şuna dönebilir miyiz?
Aa, orada bir de light var.
Bak demek ki filan da çeviriyor ring light'ı, canlı yayınlar yapan bir insan herhalde. Şu malzemeden bunu anladım.
Makyaj aynası da var.
Benim odam.
Evet, şimdi Aslan'ın odasındayız.
Bir oğlumuz var bu odadan, bunu anlıyorum.
Verirlerse.
Kaç yaşındaymış tahmin edebilir mi İbrahim?
Sayıları öğreniyor herhalde.
Hadi yaşını tahmin et.
Yaşını tahmin edecek şimdi Aslan seni.
4.
Çocuğun odasını kirletmeyelim istersen.
Çok güzel <laughs> konuştun. Gel şöyle, şöyle otur, ben onu çözeyim. Her ihtimale karşı kirletmişiz gibi davranacağım.
Hadi al süpürgeni, çocuğumuz tıkanmasın. Ay dinozorları var bak.
Halbuki kirletmedik ama zaten bu oyuncakla oynamak da benim hoşuma gidiyor.
Ne kadar hafif görüyor musun?
Evet. Bu en hafifi zaten. <laughs> Bu arada hiçbir şey yok bu arada. Tertemiz.
İbrahim, elin değmişken aşağıya kadar inersen.
<laughs> Tabii ki ev sahibimiz dedi ki elindeymişken aşağı kadar inersin.
<laughs> Ben süpürürüm. Şu ışıklı olanı çok seviyorum.
Tabii.
Ben onu da alırım aşağıya.
Onu ışıkla şey yapacağız. Tamam hadi gel. Gel gel ilk önce bakma ona, sonra bakar.
Aa şeymiş, Aikido mu bu?
Ha, Aikido.
Karate mi? Karate, Aikido, kickbox ama yo karate.
Bir daha görebilir miyim o hareketi?
<laughs> Ev sahibimize soralım.
Ama bak aynı şekilde.
İbrahim. Aikido, kickbox ve karate arasındaki farkı biliyor muyuz?
Aikido, kickbox ve karate arasındaki farkı biliyor musun? Bunu ev sahibimiz merak ediyor.
Cevap veriyorum, hayır.
Süper.
Masada senin dikkatini çeken bir şey var mı?
Evet, eşim sağ olsun oralarda bırakmış. Evet.
<laughs> Ev sahibimiz anı olarak getirmiş değil mi?
Tamam anladım.
<laughs> Bu çok ciddi bir ipucu bu arada.
En büyük ipucu Hindistan cevizi.
Aa, dur söyledi.
Hakikaten.
Survivor'a mı katılmış?
Ben o kadarını bilemem. İpucunu dedim, sen bilirsen bilirsin.
Tamam.
Sence bilebilir mi?
Bence de bilemez.
Bilme şansı yok.
Çok zor.
Bir şeye bakabilir miyim sadece?
Yani belki adı geçmiş olabilir. Neye bakacaksın ya?
Aklımda bir soru var da. Aklıma bir ünlü geldi ama oğlu olup olmadığını bilmiyordum. Ve oğlu olduğunu teyit ettim. Artık gönül rahatlığıyla isim verebilirim ve sen yenileceksin.
Bir bakabilir miyim? Neyi? Ya bilirse gerçekten çıldıracağım artık ben ha. Abi bu olacak iş değil artık ha, ben size söyleyeyim.
Ne yazdığını çok merak ediyorum gerçekten.
Abi bakar mısın ne yazdığını? Hadi gelin, bekliyoruz sizi. Buyursunlar. Kendi eviniz gibi rahat.
Merhabalar.
Gerçekten tebrik ediyoruz sizi.
Gel, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ay, çok sağ olun. Tekrar görüşmek üzere. Sevgili izleyenler, önümüzdeki hafta inşallah bu sefer Eda'nın bilemeyeceği bir ev sahibinin evinde olacağız diye boşa artık diliyorum ben.
Çok zor. Çok zor.
Çünkü gördüğünüz gibi hiç ipucu olmadan neredeyse Atakan'ı bile bildi. Çok öpüyoruz. Hoşça kalın.